Geleceğin dili robotik kodlama. Çocukları teknolojik ve bilimsel alanda geleceğe hazırlayacak kodlama eğitimi için İstanbul Kartal'da düğmeye basıldı. Kartal Belediyesi eğitimde fırsat eşitliği ilkesinden yola çıkarak kodlama eğitimini ücretsiz sağlayacak.
Bardak yaptım, masa yaptım. Kodlamada da bir tane insan evini, odasını ve salonunu tanıtıyordu. Böyle bir kodlama yaptım.
Kartal Belediyesi ve Uluslararası Lions Yönetim Çevresi Federasyonu eğitimde fırsat eşitliği ilkesiyle yola koyuldu. Robotik kodlama eğitim salonu Kartal'da açıldı.
Hayalimdeki dansı robotlara yansıtarak yazdırdım ve oynattım. Hayalimde değişik danslar vardı. Onlara benzeyen dansları buraya yazdırdım ve çalıştırdığımda çok güzel bir dans ortaya çıktı.
Robotik kodlama geleceğin dili olarak adlandırılıyor. Verilen bu eğitimle de 8-12 yaş grubundaki çocuklara sorun çözme, takım çalışmasını öğrenme ve analitik düşünme gibi birçok alanda beceri kazandırması amaçlanıyor.
Teknolojinin bu denli gelişmiş olduğu günümüzde çocuklarımıza fırsat eşitliğinin sağlanabilmesi için böyle bir organizasyon, böyle bir alanın oluşturulması tabii ki belediyemiz için, Kartal Belediye'miz için çok değerli.